Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmaların nedenleri arasında hangisinin olduğu söylenemez. Arkadaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra İstanbul Hükümeti ve İtilaf Devleti'nin kışkırtıcılığıyla isyanlar çıktı. Azınlıklar isyan çıkardı. Kuvayi Milliye yanlısı olup da düzenli orduya katılmak istemeyen Kuvayi Milliye şefleri isyan çıkardı. Bakalım. Söylenemez. TBMM hükümetinin halktan ağır vergiler toplaması, böyle bir şey yok. Yani vergi toplayacak elbette. Ama isyan sebebi olarak böyle bir şey yok. Azınlıkların kendi devletlerini kurma isteği var. Kuvayi Milliye Birliklerinin halktan zorla para yiyecek toplaması var. İngilizlerin boğazların her iki yakasına yerleşme isteği Ahmet Anzor isyanı mesela var. İstanbul hükümeti itilafların kışkırtıcılığı var. Yani A seçeneğimiz yanlış, söylenemez. Doğrudan doğruya İstanbul hükümeti tarafından çıkarılan ayaklanmalar için hangilerine ulaşılabilir diyor. Kuvayi Milliye ve milli mücadeleye karşı bizzat İstanbul hükümeti tarafından çıkarılmıştır. Doğru. Ahmet Anzor ve Kuvayi İnzibati. Kuvayi İnzibati'nin zararlı olduğunu unutmayın arkadaşlar. Karıştırmayın. Kuvayi Milliye ile filan. Kuvayi İnzibati Halifelik Ordusu diye de geçer. Ayaklanmaları bu tür ayaklanmalardandır. Doğru. Çerkez'ten ve Ali Fuat birlikleri tarafından bastırılmıştır. Hatırlayalım. Ali Fuat Cebesoy Batı Cephesi Umum Kuvayi Milliye Komutanıydı. Çerkez'ten Kuvayi Seyyare'nin komutanıydı. Kuvayi Seyyare Çerkez'ten birlikleriydi. 1, 2, 3 doğru cevap. Aşağıda verilenlerden hangisi İstanbul hükümeti ve İtilaf Devleti'nin kışkırtmalarıyla çıkan ayaklanmalardandır? Şimdi İstanbul hükümetinin çıkardığı ayaklanma Ahmet Anzor Kuvayi İnzibatiye. Onun dışındakiler, Anadolu'dakiler genellikle İstanbul hükümeti ve İtilaf Devleti'nin kışkırtıcılığı. Milli Aşireti doğru. Urfa'da ortaya çıktı. Demirci Mehmet Efe olmaz. Demirci Mehmet Efe düzenli ordunun kurulmasına karşı Denizli dolaylarında çıkan ayaklanma. Koçgiri doğru. Cemil Çeto doğru. Çopur Musa doğru. Demirci Mehmet Efe yanlış. Demirci Mehmet Efe, Çerkez Ethem birlikleri bunlar düzenli orduya karşı. Milli mücadele döneminde İstanbul hükümetinin Anadolu halkının dini duygularını kullanmaları sonucu ki İstanbul hükümeti Şeyhülislamları, Dürrizade Abdullah, Mustafa Sabri bunlar İstanbul hükümeti, bunlar Anadolu hareketini başlatanların milli mücadele liderlerinin dinsiz olduğuna dair fetva çıkardı ve bunları İngiliz, Yunan uçaklarıyla Anadolu halkına dağıttı. Bu da tabii ki halkın dini duygularının istismar edilmesine neden oldu ve isyanlar çıktı. Ali Batı, Delibaş Mehmet, Çapanoğlu isyanları, bu Delibaş Mehmet Konya isyanıdır arkadaşlar. Çapanoğlu isyanı Yozgat isyanıdır. Ali Batı Batman dolaylarında, Mardin dolaylarında çıkan isyandır. Bunların hepsi İstanbul hükümetinin o dini duygularını, halkın dini duygularını kullanarak çıkardığı isyanlardır. İtilaf devletleri de bu kışkırtmalara destek vermiştir. 1, 2, 3 doğru cevap. <clears throat> Aşağıda verilen isyancı isyan çıkardığı şehir. Şeyh Eşref Sivas yanlış. Şeyh Eşref Bayburt. Bayburt dolaylarında bu isyan çıkmıştır. Milli Aşireti Urfa. Hadi söylenebilir diyor. Çopur Musa Yozgat yanlış. Çopur Musa'nın isyan çıkardığı yer Afyon'dur arkadaşlar. Çapanoğlu yanlış. Çapanoğlu'nun isyan çıkardığı yer Yozgat'tır. Koçgiri İstanbul, bu da yanlış. Koçgiri'nin isyan çıkardığı yer Sivas dolaylarıdır. O zaman buradaki cevap Milli Aşiretidir. Milli Aşireti Urfa'dır. Kuvayi Milliye yanlısı olup da düzenli orduya katılmak istemedikleri için ayaklananlar arasında hangileri vardır diyor. Şimdi bizde bir Gediz Muharebesi vardır. Gediz taarruzu. Burada Kuvayi Milliye yenildi. Kuvayi Milliye yenilince Mustafa Kemal Atatürk şunu söyledi. Komutan ne kadar değerli olursa olsun emrindeki birlikler düzensizse başarı sağlayamaz bu birlikler dedi. Ve Kuvayi Milliye'nin yerine düzenli ordunun kurulması kararını aldı. Düzenli ordu Batı cephesinde kuruldu. Şurada Batı cephesi komutanının İsmet İnönü getirildi. Bunun güneyine Refet Bele getirildi. Yani ikiye ayrılarak kuruldu. Ama sonuçta düzenli ordu komutanı Batı cephesi komutanı İsmet İnönü oldu. Bazı Kuvayi Milliye şefleri buna katılmak istemediler ve isyan çıkardılar. Bunlar Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet Efe'ydi. İpsiz Recep Rize dolaylarında arkadaşlar Kuvayi Milliye şeflerimizdendir. <clears throat> Daha öncelerde de bağımsız devletler kurmak için ayaklanan azınlıklar bu faaliyetlerini milli mücadele dönemi boyunca da sürdürmüşlerdir. Buna göre azınlık ayaklanmalarının aşağıda verilenlerden hangisiyle tamamen Lozan'la bitti. Azınlıkların tamamı Türk vatandaşı sayıldı Lozan'la, böylelikle azınlık ayaklanmaları sona ermiş oldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ayaklanmalar karşısında aldığı önlemler arasında yoktur diyor. Bir, hıyanet vatan yasasını çıkardı. İki, İstiklal mahkemelerini kurdu. Arkadaşlar 3, İstanbul Özür, Hakimiyeti Milliye ve Anadolu Ajansı propagandaya başladı ve doğru bilgi vermeye başladı halka. Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi'den karşıt fetva aldı. Doğru. Anadolu Ajansı Hakimiyeti Milliye Gazeteleri halkı bilinçlendirdi. Doğru ama İtilaf devletleriyle anlaşma yoluna gidildi. Böyle bir şey yok. Yani böyle bir şey olamaz zaten. Yani savaşıyoruz onlarla. İsyanı onlar çıkarıyorlar bizi yok etmek amacıyla. Onlar kışkırtıyorlar. İstiklal mahkemelerinin olaylarından hangilerinin görev aldığı söylenebilir. TBMM'ye karşı çıkan isyanlar doğru. Tekalif-i Milliye emirleri sırasında Tekalif-i Milliye emirlerine uymayanlar yargılandı, doğru. Şeyh Said isyanı, Şeyh Said isyanı çıkaranlar yargılandı 1925'te, doğru. Mustafa Kemal'e suikast girişiminde bulunanlar 1926, doğru. 1, 2, 3, 4 hepsi doğrudur arkadaşlar. Bunlar milli mücadele dönemi, bunlar Cumhuriyet dönemidir.
Bu bilgiye bakarak hangisine ulaşılamaz diyor. Damat Ferit'in isteği üzerine Şeyhülislam Dürrizade Abdullah Efendi'den bir fetva alındı. İngiliz uçaklarıyla Anadolu'nun her yerine dağıtılan bu fetvada Halife Hazretleri'nin emrinde bulunan İslam şehirlerinde halkı doğru yoldan çıkaranların, hilafet merkeziyle memleketin ilgisini kesenlerin, halifenin yetkilerine karşı koyanların asi olduğunu, dağılmaları hakkında devletçe verilen emirlerden sonra da inat ettikleri takdirde halkı kötülükten kurtarmak için onların katledilmeleri şeriat hükümlerine göre farzdır denmekteydi. Halkın halife etrafında toplanarak İstanbul hükümetinin asi olarak kabul ettiği kişilerle savaşmalar istendi. Hangilerine ulaşılamaz diyor. Halkın dini duyguları kullanılmış. Doğru. Damat Ferit ve İngilizler işbirliği içindeler. Doğru. Bizimkiler fetva çıkarıyor, İngilizler dağıtıyor. İstanbul hükümeti milli mücadeleye karşı doğru. Milli mücadele Paşa ve Halife'ye karşı yapılmıştır. Yanlış. Milli mücadele bağımsızlık için yapıldı. İşgalcilere karşı yapıldı. Şeyhülislam verdiği fetva ile Anadolu'da isyanların çıkmasına neden olmuştur. Doğru. D seçeneğimiz yanlıştır arkadaşlar. İkinci İnönü Savaşı öncesinde Doğu Karadeniz'de arkadaşlar şimdi Birinci İnönü Savaşı öncesinde, İnönü öncesinde Ethem isyanı çıkıyor. Unutmuyorsunuz. İkinci İnönü Savaşı öncesinde Pontus isyanı ile Koçgiri isyan çıkıyor. Bu isyancılar Yunan ordusuna katılıyor ve düzenli ordu bu isyanı bastırıyor. Pontus ve Koçgiri isyanını bastıran ise Ankara'daki merkez ordusu oluyor. Neden? Çünkü bizim ordumuz savaşta. Bu arada birinci ve ikinci İnönü Savaşları Metristepe'den, Sakarya Meydan Muharebesi Duatepe'den, 3 tepemiz vardır. Büyük Taarruz Savaşı ise Kocatepe'den yönetilmiştir. Bu tepeleri unutmuyoruz arkadaşlar.